H D P Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, mecliste teröre karşı ortak bildiriye neden imza atmadıklarının gerekçesini açıkladı. Demirtaş, M H P'nin hazırladığı belgeye imza atmayız dedi. Demirtaş'ın P Y D ile ilgili sözleri de dikkat çekiciydi.
Efendim biz neden acılarda ortaklaşamıyormuşuz da parlamentoda neden ortak bildiriyi imzalayamamışız diyor.
H D P Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, kanlı terör saldırısını kınama bildirisine imza atmama gerekçelerini anlattı. Sözleri yine oldukça sivriydi.
Parlamentoda imzalamamışmışız. İmza atmazsak efendim biz orada terör yandaşı olurmuşuz. Mecbur muyuz ya?
Demirtaş, partisinin meclis grup toplantısında kürsüdeydi. Gündeminde yirmi dokuz kişinin hayatına mal olan Ankara'daki terör saldırısı vardı. Ortak bildiriye imza atmadıkları için kendilerine yöneltilen eleştirilere yanıt verdi.
İçine Sur'u yazalım dedik, Suruç'u yazalım dedik, Ankara Gar katliamını yazalım, Sultanahmet'i yazalım. Hepsine birlikte bütün şiddet, terör eylemlerine beraber karşı çıkalım dedik. İmzalamadılar.
H D P Eş Genel Başkanı'nın hedefinde H D P'yi yok sayan M H P vardı.
Bizi parlamentoda bir ara flu gören bir parti vardı ya, biz bu partiyle hiçbir şey yapmayız diyen. Hani bizimle hiçbir şey yapmazdınız? Biz sizinle niye aynı belgeye imza atıyormuşuz? M H P'nin hazırladığı belgeye niye imza atıyormuşuz? Mecbur muyuz?